Tren gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. Bu zamanın kızları Seha abimize yakışır. Çal keke çal.
Aha kız kardeşi geldi. İkizi geldi.
Sen de çal.
Çal sister çal.
Çalıyorum.
Kekeşler.
Oğlum öyle bir duruyorsunuz ki annemle babam, ben de arkadaş öğrenci çocuk.
Yavrum ne yaptın bugün?
Oğlum rallici gibiyim be.
Hayatım biraz sert kullanıyorsun bugün. Neyin var?
Semkan geç şu kapıya. Kapı senin kalen. Handball gibi atacağım. Ula zıplanmıyor bunda ama ya. Niye kaleyi korumuyorsun lan?
Vuruyorum.
Al gol.
Ha. Ah. Gol yedim lan.
Benim de şu iki tane direk.
Tamam.
Find. <laughs> Oğlum zıplayarak kafayla tuttun.
Yeah. <laughs>
Çelemedim. Oğlum benim kalem anasının 3 metresi.
Bunu sen istedin.
Kerem insanı suda yaşar.
Ya sikeyim gideceğin yolu sikeyim senin.
<laughs> Aha boğuluyor.
<laughs> Gideceğin yolları sikeyim ya.
Ah su altından gidiyor.
<laughs>
Hadi su altından <laughs> gidelim.
Allah kahretsin boğuluyorum.
Ben health basıyorum bu oldukça.
Oha canım gidiyor lan.
Evet.
Ben daha sığ bir yer buldum yalnız.
Semkan'ın ismine gidiyorum ama ölüyorum aynı zamanda.
Bak burası. <laughs>
Oğlum bura biraz derin ve ben önümü göremiyorum.
Oğlum ölüyorum ya.
<laughs> Ben de ölüyorum yavaş yavaş.
Ben çıktım lan, kurtuldum.
Evet buna boy.
Öldüm amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum nereye gideceğim? Önümü göremiyorum.
Ben kurtuldum.
Amına doğmaz olaydım.
İşte Survivor'da böyle bir Survivor.
Aha. Doğdu.
Yine boğuluyorum.
<laughs> Yine boğuluyorum.
Tamam. Tamam bırak. Şimdi ez onu.
Ezme ölürüm.
<laughs> Camı kırdı.
Lan cam hayvan herif.
Camı kırarım.
Oğlum camı niye kırıyorsun?
Lan seni hilledim oradan ya. Arabaya bineceğim diye. Sikem.
Hadi yürü lan, içi dolu çamaşır.
Bu mu tekne?
He bu.
Ben bir tamir edip geleyim hemen.
Taktım motoru.
Burak'cığım. Gel. Ben gidiyorum.
Ben neyle biniliyor? Neyle biniliyor?
Abi bota F'le biniyorsun da şoför koltuğuna nasıl biniyorsun?
Binemiyor. Şoför koltuğu nerede? Öldüm amına koyayım. Ya şunu kusturma.
Gel.
Ya sikeceğim şunu, kim kullanıyor, nereden kullanıyor?
Bana tek çekiyor lan bu. Kim gitti lan?
Hay anasını sikeceğim, yine öldüm ya.
Ben yattım.
Ben bomba atıyorum, kaçın.
Ben yattım. Rahat rahat attım. Siper aldım.
At bombayı, ben kaçtım.
Bomba patladı ve tüp patlamadı. Ben bir bomba daha atarım.
<laughs>
Öleceğim mi? Ölmemekte ısrarcı, bir tane daha atıyorum. Atamadım, kendime geldi sik. Ölmüyor mu hala?
Şimdi temizlendi burası değil mi?
Ya sen niye 27 level'sın, siktir git bu mahalleden ya. Oh karılara bak, oturmuş amına koyayım. Kullansana oğlum.
Nasıl kullanıyoruz?
Burak kullanıyor şu an. Gitsene lan.
Gitmiyor.
Gitmiyor, ben iniyorum. Ya öldüm sikeyim ya.
Gitmiyor.
Bunu...
Alet gitmiyor.
<clears throat> Lan motoru mu yanlış taktınız, ne yaptınız?
<laughs> Al.
Motoru takamamışsınız ki amına, hala motorda el gösteriyor.
<laughs>
Yapacağınız işi sikeyim ya.
Şu motoru tak.
Ya bu gene kusan geldi.
Motoru takın lan.
Sikiyorum siktim.
Motoru nereye tak? Ha, motoru buraya takıyormuş. Hadi git.
Hadi.
Kullan. Allah!
Motorum bu.
Yalnız motoru kullanırken frikik veriyorsun. Biraz bacaklarını kaparsan.
Onu engelleyemiyorum ya.
Oha. Jartiyer giymişsin lan.
Oğlum bana bakacağınıza zombilere bakın la.
Oros. Sen de duvara çarpıyorsun. Motoru ne yapıyorsun?
Oğlum.
Allah sıçtık.
Staminam da bitti.
Anam adamlar biniyor.
Aa, bana vuruyorlar.
Beyler panik yok.
Nereye giriyorsun sen? Bura nere ya?
Gidiyoruz be oğlum.
İnsanların karısı.
Teyze var burada. Hangi mahallenin teyzesi bu lan? Anam kolumu tutuyor.
Biri de kusuyor amına.
Oğlum nasıl bir mahalle ya?
Arkamızda bir görsen.
<laughs>
Arkamız var ya, sanki mesir macunu dağıtıyoruz amına koyayım. Mahallenin çocukları kovalıyor.
Ben turboyu açamıyorum.
Ne turbosu amına sandalda.
Ay.
Fış fış kayıkçıda turbo mu olur?
Doğru ya.
Şu bayrağa gider misin arkadaşım?
Umarım. Allah, bu yol çıkmıyor galiba.
Allah! Öldüm öleceğim.
Aha ya,
Aa!
Bu yol çıkmıyor.
yarrağı yiyoruz. Yarrağı yiyoruz.
Bu yol, aha ben düştüm.
Anam yarrağı yiyoruz.
<laughs> Beyler
Anam kolumu ısırıyor.
Öldüm.
koşuyorum.
Ben inerim. Ben inerim ve ölürüm.
Hoş değil burası.
Bomba! Bomba yok mu lan?
Senin kaza yapacağın yeri sikeyim.
Allahsızlar.
Yosunlu yosunlu zombiler.
Bindiniz mi?
Aa!
Ben bindim, kaç.
Ben de bindim öldü. Lan durun oğlum.
Ege binmiş de atladı.
Beni bekleyin.
Sikerim Ege'yi ya. Aa, gidelim amına.
Orospu çocukları.
Sen ışınlanırsın, ışınlanır.
He he. Tamam geliyoruz biz.
Tamam tamam biz geliyoruz. Yardım çağıracağız.
Annemi istiyorum.
Yardım çağıracağız tamam.
Sonra.
<clears throat> Dön şu virajı al, Ege'ye gidelim. Ege'cim geliyoruz, merak etme.
Ege.
Efendim.
Geliyoruz canım.
Ben çok değiştim, bence gelmeyin.
<laughs> Survivor mu oldun? Artık zombi mi yiyorsun?
<laughs> Evet oğlum. Artık Türkçem bitti.
Gözüne kömür sürdün mü?
Ola ola hal ola hal.
Ege geliyoruz kardeş.
70 metre kaldı, dayan. Şu...
Ege biz bir tur daha atalım.
<laughs> Biz bir tur daha atalım, sen dayan.
Oğlum peşinizde.
<laughs> Peşimizdekiler.
Allah!
Allah! Bin lan!
Lan bin şuna.
Ben...
Binsen oğlum.
Niye geldiniz lan?
Bak.
Ben burada mutlu mesut yaşıyordum.
Oğlum biniyor musun?
Egeciğim bin.
Nasıl bineyim amına koyayım? 7 tane herif peşimde.
Kardeşim devam edelim.
Gel. Bin bin.
Binmezsen gidiyoruz bak.
Oğlum bin.
Lan bin şuna.
İnemiyorum.
Ya sikeceğim seni.
Lan bin. Ana öldüm bak.
Öldün mü?
Öldüm ve doğdum.
Şoför öldü, kaçın.
<laughs> Oğlum beni de alın gözünü
Şoför öldü, kaçın.
Oğlum ben şuradaki dar
seveyim.
Ben de öldüm.
alandan ev var orada bir tane. Ona doğru gideceğim.
Beyler botun etrafında çoluk çocuk toplanmış. Bizde niye yok diyorlar.
Beyler yolumuz bitti buradan sonra.
Ölüyorum. Lan şuradan devam et. Bekleme bak geliyorlar yine. Anam.
Aa! Zombi beni tuttu, indiriyor.
Ya
Allah!
Galiba öldüm.
bekleme amına sikeceğim ya. Ya ben de öldüm ya, yeter.
<laughs> Oo.
Yeter, param bitti amına koyayım.
Bayağı çaldım.
Aa! Kaç kişisiniz lan?
Bu zombi evet.
Oğlum buraya gelip boş boş bağırıyorlar. Hele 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 diye.
Ama bak ben nerede doğdum. Gelirken yolda sikecekler beni.
Aradan koş bas gel ya. Basıp giden forvet.
Oğlum suda koşulmuyor ya.
Hayır, karaya çıkınca bas. Dur ben onları oyalayayım.
Bana geliyor.
Hello! Hello! Show! Oh! Oh!
Gerçekten güzel oyaladın, hepsi bana koşmaya başladı.
Bir tanesi bende oğlum.
Beyler yardıma geleyim mi? İster misiniz?
Bir zahmet.
Koş sprint yap, zıplaya zıplaya gel buraya.
Bundan sonra yayan...
Oh.
Ben nerede doğdum ya?
Botumuzu kaybetti bu hayvan herif.
Yok be oğlum burada ya.
Bak gelemiyor. Aa, geldi lan.
Bu ne?
Sen geldin geldiler. Bana gelmiyorlardı.
Botum benim, botum benim.
Öldüm öleceğim, öldüm öleceğim, öldüm öleceğim.
Ne oldu, gelemiyorsunuz mu?
İnventörümüzde yemekli bir şey var mı?
Alkol var. Gel içelim şu köşede ya.
Nerede var lan alkol?
Ben içiyorum. Ben içtim. Kafam güzel oldu. Başım dönüyor. Ben bir tane daha çakıyorum.
Kardeş bunlar.
Anam kafam çok fena güzel.
Alkol.
Oğlum düz yürüyemiyorum.
Oo! Mis gibi alkol. Ben bir tane daha çakacağım kardeş.
Beyler geliyorum.
Hiçbir boka yaramıyor. Bizim kafamız güzel, seni döveriz.
<laughs>
<laughs> Biz içiyoruz oğlum. Sinirli adamlar.
Sallana sallana yürüyorum şu an.
Yaptığım hatanın farkına vardım ve size doğru geliyorum.
Bak o son viski içmeyecektim Seha. Son viskiyi de içiyorum.
Vicdan azabı çekiyorum.
Düz yürüyemiyorum ya.
Allah! Oha düştüm.
Bu çok içti, sapıttı bu.
Seha.
Oğlum.
Kardeşim.
Ay, oğlum benim kafam çok güzel. Allah düştüm.
Ay bana bir şeyler oluyor diye düşüyor bu paso. Aa geldi la bu.
Tutmuyorsunuz.
Gel buraya yanaş.
Ay kafam çok güzel. Allah tut.
Şuraya yanaş binelim.
Evet yanaş binelim. Aa kafam nasıl güzel ama.
Bak geliyor. İstiyorsanız sudan gitmeyi deneyelim.
Hadi deneyelim.
Çadır varmış ya. Kurulsak buraya.
Çadır bez.
Yağmur da başladığına göre Vietnam havasını yakalayabiliriz. Semkan ne yapıyorsun?